Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü Muhtasar-ı Hukîr dersimizde Babu İzaletin Necase, necaseti izale etme babında itibaren okuyacağız. Bu arada ilk başta direkt metne mana vuracağız. Daha sonrasında tafsilatı ve ihtilafı ile birlikte okuyacağız. Tabi bundan önceki videolarda söylemiştim ama ara ara hatırlatma ihtiyacı duyuyoruz. Zira bazen videoları ortadan takip edenler olabiliyor. İlk başta kelime manasını verip de daha sonradan açıklamamızın sebebi, eğer bir şahıs ilk defa Hanbeli fıkhı okuyorsa ihtilaf fıkhı onun kafasını karıştırabilir. Zira bundan ötürü ilk başta böyle bir o metni anlamaya çalışır. Oradaki kelimeleri anlamaya çalışır. Biz bu kişiler için ilk başta böyle baştan sona bir anlamlandırma yapıyoruz, ihtilafa pek girmeden. Daha sonrasında da genel İslam fıkhı işliyoruz. Yani dört mezhep üzeri özellikle. Yani meselenin ihtilafı, hilafı ve hüccetleriyle beraber. Bu kısmı böyle biraz daha öncesinde fıkıh tecrübesi olan, fıkıh kitabı okumuş kardeşler takip edebilirler. Şimdi Bismillah diyelim ve okumaya başlayalım. Babu izaletin necase. Necaseti izale etme babı. Yekfi kafidir, yeterlidir. Fi gaslin necasati. Necasetleri yıkama hususunda kafidir, yeterlidir. Kulliya hepsi. Yani necasetlerin hepsini yıkamada kafidir. İzâ kânet alel ardı, izâ kânet o necaset olursa alel ardı yerin üzerinde, yeryüzünde olursa yeterlidir. Gasletun vahidetun. Bir tek yıkama. Sadece bir yıkayış yeterlidir. O bir yıkayışın sıfatı ki tezhebu bi aynin necasati. Necasetin maddesini, aynını, zatını götüren, tezhebu burada götürme manası vurduk. Niçin? Çünkü bakın burada ba harfi ceri var. Ba harfi ceriyle mutaaddileştirilmiş. Dolayısıyla tezhebu bi aynin necase, necasetin aynını, maddesini götüren tek bir yıkayış kafidir. Diyelim yerin üzerine bir necaset dökülmüş. Buna böyle bir kova su attınız. O necasetin kendisini ortadan kaldırdı, götürdü. İşte bu necasetin aynını, maddesini, zatını götüren bu bir tek yıkayış kafidir, yeterli gelir. Ve ala gayriha, onun dışındaki. Bu ha zamiri art kelimesine racidir. Art semai müennes olduğu için ha müennes gelmiş. Yani ve ala gayril ard, yerin dışında olursa, necaset yeryüzü dışında olursa, yeryüzü dışında hangi yerler var? Mesela kişinin elbisesi üzerinde olabilir, masası vesaire. Hangi yer olursa olsun bu yerlerde olan necasetler ise seb'un 7 kez yıkanır. Seb'un 7 kez yıkanır.
Şimdi buraya bir anlattıktan sonra dikkat çekelim. Daha sonrasında ibareyi okuyalım, daha güzel anlaşılır. Şimdi kardeşler, Hanbeli ulemasının tercih ettiği görüşlerden bir tanesi şu. Tabi bu İmam Ahmet'ten aktarılan bir görüş. Köpeğin yalamış olduğu kap 7 kez yıkanır, bir tanesi topraklı olur. 7 yıkayışın bir tanesi topraklı olur. Yani kişi toprakla sıvazlar, daha sonra diğer yıkayışları da su ile yapar. Lakin köpek dışındaki diğer necasetler yerin üzerinde olmazsa, yani mesela kişinin yatağının üzerine necaset bulaşmış olabilir, elbisesi, bunlar 7 kez yıkanır. İmam Ahmet'ten aktarılan bu görüşe göre 7 kez yıkanır. Şimdi bu noktada İmam Ahmet'ten diğer bir görüş de 3 kez yıkanmasıdır. Diğer bir görüş ise belli bir sayı olmaksızın temizlenene kadar yıkanılmasıdır ki bu hususta Hanbeli mezhebinde tasihat ehli de bu görüşü benimsemiştir. Yani bu görüş de vardır. Fakat köpeğin yalamış olduğu kaba gelince, onun içmiş olduğu kaba gelince bu kesin bir sayıyla belirlenmiştir. Zira 7 kez yıkayacak. Tabi bu 7 kezin bir tanesi de topraklı olacaktır. Burada anlatmak istediği bu. Kitabımız tabi İmam Ahmed'in bu ilk aktardığım görüşünü aldığından ötürü, yani eğer ki köpek yalamışsa 7 kez yıkar, bir tanesi topraklı olur. Köpeğin yalamamış olduğu diğer çeşit necasetler yerin üzerinde olmazsa, elbise, yatak, döşek vesaire, halı burada olursa da 7 kez yıkanır görüşü İmam Ahmed'in bu birinci görüşü ki kitabımızda bu görüşü almış. Dolayısıyla ibareyi bunun üzerine okuyoruz. Ve ala gayriha dedik. Yerin üzerinin dışındakiler zaten yerin üzerinde bulunursa bir tek yıkayış kafiydi, yeterliydi. Lakin yerin üzerinin dışında bulunanlar seb'un 7 kere yıkar. İhdaha bi turabin, o 7 kerenin bir tanesi, ihdaha bir tanesi bi turabin topraklı olur. Tabi fi necaseti kelbin ve hınzirin. Köpek ve hınzır. Hınzır yani domuz demek. Köpek ve domuzun necasetinde bir kez toprakla yıkanır. Bir kez toprakla yıkanır. Evet. Yani o bir kez toprağın dışında da tabi 6 kez de sudan yıkanmış oluyor. Ve toplamda 7 tane olmuş oluyor. Ve fi necaseti gayrihima, ikisinin dışındaki necasetlerde yani kelp ve hınzir, yani köpek ve domuzun dışındaki necasetler seb'un 7 kez yıkanır bile turabin, topraksız bir şekilde. Velhasılı kelam, hepsini toplayacak olursak necaset yeryüzündeyse, yani bir yüzeydeyse bunu maddesini götüren tek bir yıkayış kafidir. Lakin yeryüzünde olmayıp mesela bir halıdır, işte döşek olur, elbise olur, bunların üzerinde bulunuyorsa kişi 7 kez yıkar. Şayet bu necaset köpeğin ya da hınzir yani domuzun necaseti ise 7 tanenin bir tanesini toprakla yapar. Evet, hepsini toplayan kelam buydu.
Vel hamratu, hamr. Hamr kardeşler üzümden yapılan şarap. Yani biz Türkçe'de genelde şarap, içki tarzında söyleniliyor. Hamr yani bu içki İzâ inkalebet dönüşürse, inkılap olmak dönüşmek, binefsiha kendi kendine, kendi nefsiyle, kendi kendine dönüşürse, hallen sirkeye dönüşürse tahuret temiz olur, tahir olur. Şimdi hamr içki necistir. İçmesi de haramdır zaten. Her türlü içmesi haram ve maddesi de necis bir maddedir. Lakin içine hiçbir müdahale yapılmaksızın kendi kendine sirkeleşirse, sirke olursa yani bildiğiniz üzüm sirkesi şeklinde olursa bu durumda hem maddesi temiz olur hem de artık içmek helal olur çünkü sirkeleşmiştir. Ve yethuru temiz olur, tahir olur. Bevlu gulamin erkek çocuğunun idrarı. Tabi öyle erkek çocuğu ki onun sıfatı lem ye'kulit ta'ame. Yemek yemiyor. Yani henüz yemek yememiş. Şimdi kardeşler genellikle çocuklar yeni doğduğundan o ilk 6 ay içerisinde ek gıdaya geçilmiyor. Yani yiyecek verilmiyor. Sadece anne sütüyle besleniyor. Tabii bazı kişiler erken zamanda verebilirler. Fakat eğer çocuk henüz hiç yemek yememiş, sadece anne sütüyle beslenen bir çocuksa bunun idrarı necaseti galiza değildir. Yani ağır necaset değildir. Hafif bir necasettir. Dolayısıyla bu idrar temiz olur ve yethuru temiz olur. Bevlu gulamin o erkek çocuğunun idrarı öyle erkek çocuğu ki lem yu'kelit ta'ame henüz yemek yememiş. İşte bu yemek yemeyen çocuğun idrarı temiz olur. Bir nadahihi üzerine su serpmekle. Şimdi su serpmekle yıkamak arasında şöyle bir fark var. Yıkamak onu böyle biraz çitileyerek, böyle ovalayarak su dökmektir. Ama nehede ovalama olmaksızın sadece üzerine su serpmektir. Evet. Ve ma ukile lahmuhu eti yiyenler. Ve ma o öyle şeyler ki, öyle hayvanlar ki ukile yeniliyor lahmu eti. Eti yiyen hayvanlar ki zaten burada mini beyaniyeden may beyan etmiş. Yani min hayvanı canlılardan. Canlılardan eti yiyenler fehuve tahirun. Bunlar temizdir. Ve keza tabii ki eti yiyen hayvanlar temiz hayvanlardır. Yani üzerinize değmesiyle ya da bir şeyden içmesiyle bunu necis etmezler. Keza kesilip eti zaten yiyilir. Ve keza yine temizdir. Ma yahrucu minhu. Onlardan çıkanlar da temizdir. Yani idrar ve dışkıları da temiz hükmündedir. Eti yiyen hayvanların. Evet. Ve men Ve meniyyül ademi, Ademoğlunun menisi, meniyyül ademi, Ademoğlunun menisi dahirun temizdir, necis değildir. Evet, böylelikle ibaremizi bitirmiş olduk. Şimdi buradan sonrasında meseleyi detaylarıyla anlatacağız inşallah. Babu izaletin necase. Musannif diyor yekfi fi gaslin necaseti kulliha, bütün necasetleri yıkama hususunda yeterli. İzâ kâne alel ardı, yerin üzerinde olursa gasletun vahidetun. Tek bir yıkayış yeterlidir. O tek bir yıkayış ki tezhebu bi aynin necase, necasetin maddesini götürüyor. Hâzâ meseletu muttefakun aleyh. Yani bu mesele zaten ittifaklı bir mesele. Zaten Hanefi ve Şafii uleması genel olarak necasetlerde belli bir sayıyı şart koşmuyor. Ve keza Maliki uleması da böyle. Sadece Hanbeli uleması 7 yıkayış ve 3 yıkayış olmak üzere iki görüşte var. Belli bir sayıyı şart koşuyor. Lakin yer üzerinde olursa Hanbeli uleması da burada sayıyı şart koşmuyor. O aynı, o maddeyi götüren tek bir yıkayış bile yeterlidir. Ha tabi bir yıkayışta gitmezse ikinci gerekir, üçüncü gerekir. Yani yeter ki o gitmiş olsun. Velev ki bir yıkayışta dahi gitmiş olsa o necaset temiz olmuş olur. Dolayısıyla bu mezhep, bu görüş dört mezhep arasında ittifaklı bir mesele. Ve ala gayriha, yani yeryüzü dışında ki bir şeyin üzerinde olan necasetler seb'un, 7 yıkayışla gider. İhtaha bi turabin, 7 yıkayıştan bir tanesi toprakla olur. Fi necaseti kelbin ve khinzirin, köpek ve domuzun necasetinde. Şimdi evvela bu mezhep, daha doğrusu estağfurullah, bu görüş Hanbeli mezhebi içerisinde bir ihtilaf var. Şudur. Hanbeli'de evet köpeğin yemiş olduğu kap 7 kez yıkanması şarttır. Bir tanesi de topraklı olacak. Lakin burada musannifimiz hınzırı da kelbe hamlediyor. Tıpkı Şafiler gibi. Lakin Hanbeli'de zahir olan görüş hınzırın dahil olmamasıdır. Çünkü nas yalnızca köpek hakkında varid olmuştur. Dolayısıyla hınzır yani domuz ona hamledilmez. Ona efendim kıyas edilmez. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki tahuru inay ahadikum, sizden birinizin kabının temiz olması, temizlenmesi İzâ velaga fihil kelb, tabi köpek içerisinde mesela o bir şey içmişse, yalamışsa en yagsilehu seb'a merratin, 7 kez yıkamaktır. Ulahunne bitturab. Bu 7 tanenin bir tanesi de ya da birincisi topraklı olur. Diğer kalanı suyla yıkar. Dolayısıyla hadis-i şerif dikkat ederseniz Köpek hakkında varid olduğu için köpek hakkında özel bir nas bulunduğundan ötürü Hanbeli ulemasının zahir kabul ettiği görüşe göre nas sadece köpek için geçerli. Yani ancak köpeğin 7 kez yıkanır, bir tanesi topraklı olur. Onun köpek dışındakiler ise 7 kez yıkanır görüşü var. 3 kez yıkanır görüşü var. Bir de aynını götürecek bir tek yıkayış da kafidir görüşü de vardır. İnşallah bunları zaten biraz daha anlatacağız. Bu mesele anlaşıldıktan sonra, bu arada bu hadis-i şerif Müslim'in rivayet ettiği, daha doğrusu Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği ve Müslim'in bize aktardığı hadistir. Köpeğin yalamış olduğu kap meselesine gelince Şafii uleması ve Hanbeli ulemasına göre köpeğin yalamış olduğu kap 7 kez yıkanır, biri de topraklı olur. Ve bu necis olduğu için bu şekilde bir uygulama yapılır şeklinde ifade etmişler. Ve keza bu konuda zaten hadis-i şerif var. Malikilere göre de 7 kez yıkanır, biri de topraklı olur. Lakin necaset meselesinden ötürü değil. Bu hususta hadis-i şerif olduğu için taabbudi olarak bunun yapılması gerektiğini söylerler. Yani ibadetsel bir cihettir. Dolayısıyla eğer çok iyi yıkanmışsa birinci yıkayışta da temiz olur. İkinci yıkayışta da temiz olur. Lakin 7 kez yıkanması taabbudi bir meseledir. Yani Resulullah bu şekilde emrettiği için bu şekilde yapılır. Gelelim Hanefi ulemasına. Hanefi uleması bu konuda belli bir sayı şart koşmaz. O necasetin aynını izale eden, ortadan kaldıran tek bir yıkayış bile kafidir. Daha artık kaç yıkayışta giderse. Evet. Gelelim köpeğin domuzun köpeğe kıyas edilmesi meselesi ise Şafii'nin görüşüdür. Şafii ulemasına göre domuz köpekten bilakis daha necistir. Dolayısıyla ona kıyas edilmesi gerekir şeklinde söyler ve 7 kez yıkanıp bir tanesi de topraklı olması gerektiğini söylerler. Lakin bu konuda tabi Şafii mezhebi içerisinde de bazı ihtilaflar bulunuyor. İmam Nevevi'den aktarılan bir görüşe göre hınzir yani domuz köpeğe kıyas edilmez. Bu mesele de anlaşıldıktan sonra diyor ki ve fi necaseti gayrihima, ikisi dışındaki necasetler yani köpek ve domuz dışındaki necasetlere gelince seb'un 7 kez yıkanır bila turabin topraksız bir şekilde. İmam Ahmet'ten bu konuda 3 görüşte rivayet edilmiş. Birincisi 7 kez yıkanır demiş topraksız. Ki zaten toprakla yıkamak sadece köpeğe has.
İkincisi 3 yıkayış vaciptir demiştir. Üçüncü görüş ise belli bir yıkama sayısı mevcut değildir. Tıpkı diğer mezheplerin söylediği gibi. Bu görüş de aktarılmış. Tabi Hanbeli uleması üzerinde tasihat ehli son söylediğimiz İmam Ahmed'in son görüşünde almışlar. Yani belli bir sayı şart olmayıp necasetin aynını izale eden tek bir yıkayış dahi kafidir. Sayının belirlenmesi sadece köpeğin necaseti hususunda geçerlidir. Bu da bu konuda nas olduğu için hadis-i şerif metni bulunduğundan ötürü. Evet. Gelelim Şafilerin görüşüne. Şafilere göre zaten dediğimiz gibi köpek ve domuzun necaseti 7 kez yıkanır, biri toprakla. Köpek ve domuz dışındakiler ise necasetin aynını götüren velev ki bir kere de yıkansa kafi olan bir yıkayıştır. Yani belli bir sayıyı yine şart koşmamışlar. Lakin 3 kez yıkamayı da müstahap görmüşlerdir. Evet. Bu konuda bittikten sonra vel hamratu gelelim şarap, içki. İza inkalebet dönüşürse binefsiye kendi kendine hallen sirkeye dönüşürse tahuret temiz olur demişler. Evet. Şimdi buraya dikkat. Hamrın yani içkinin kendisi necis midir değil midir meselesini evvela konuşalım. Dört imama göre hamrın kendisi necistir. Tabi İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Malik ve İmam Ebu Hanife'ye göre hamrın kendisi necistir. Tabi içmek muttefakun aleyhi, icmai olarak haramdır. Yani bu konuda şüphe yok. Yani hamrı içmek kesinlikle haramdır. Peki hamrın kendisi necis midir değil midir meselesi de ihtilaf var. Yani dört imam tabi bu konuda necis olduğunu söylüyor. Lakin dört imam haricinde ki alimlerden hamrın kendisi temizdir, tahurdur. Estağfurullah, tahur değil, tahirdir, temiz bir maddedir. Lakin içmesi haramdır. Yani bu ne demek? Diyelim ki üzerine döküldüğü zaman vesaire bu necis kabul edilmiyor. Lakin içmesi haramdır. Bu zaten icmai bir meseledir. Kişi bu konuda ihtilaf etmesi mümkün değildir. Evet. Özellikle Davud Zahiri'den bu görüş aktarılmıştır. Yani necasetin estağfurullah o içkinin kendisinin temiz olduğu, tahir olduğu, lakin içmesinin haram olduğu şeklinde Davud Zahiri'den de aktarılmıştır. Tabi mezhep uleması içerisinde yani mesela Hanbelilerde bu görüşü destekleyenler de bulunmuştur tabi. Bu görüşte vardır. Evet. Şimdi gelelim diğer bir mesele. Hamr dedi ki necis bir maddedir ve içmesi haramdır. İze inkalebet bi nefsiye hallen. Peki kendi kendine sirkeye dönüşürse temiz olur mu? Tahuret temiz olur demiş. Evet. Zira dört imam da bu konuda kendi kendine sirkeye dönüşürse temiz olduğunu söylemişler. Peki gelelim ihtilafın vakı olduğu konu hangisi? Şudur.
Dış bir müdahaleyle, kendi kendine değil de içine bir şey katılarak şayet sirkeye dönüştürülürse temiz olur mu meselesinde ihtilaf var. Hanbeliler ve Şafilere göre katiyen haramdır. Yani dış müdahaleyle değiştirildiğinde bu konuda bunu içmek helal olmaz ve kendisi de yine necis bir şekilde kalmış olur. Zira bu hususta hadis-i şerif varit olduğundan ötürü. <clears throat> Malikilere göre sirkeleştirilirse ki bu işlemi yapmak mekruhtur. Yani dış müdahaleyle onu sirkeleştirmek mekruh olmakla birlikte sirkeleştikten sonra temiz olmuş olur. Hanefilere göre ise ihtiyarda zaten bu ibare direkt geçer. İster sirkeleştirilmiş olsun, ister de kendi kendine sirkeleşsin fark etmez, temiz olur şeklinde görüş gelmiştir. Ve yethuru bevlu gulamin, henüz yemek yemeyen, dedik ki lem ye'kulit ta'am, yani yemek yemeyen erkek çocuğunun idrarı temiz olur. Binadhihi, su serpmekle temiz olur söyledik. Ve ma ukile lahmuhu, eti yiyenler min hayvanin, canlılardan eti yiyen hayvanlar fehuve tahirun, bunlar temizdir. Ki zaten bunda şüphe yok. Peki bunlardan çıkan şeyler temiz mi değil mi konusunda soru soracak olursak, diyor ki ve keza yine temizdir ma yahrucu minhu. Bunlardan çıkanlar da temizdir. Şimdi kardeşler bu konuda tabii ki ihtilaf var. Hayvanların, yani eti yiyen hayvanlar daha doğrusu, bunların çıkarmış olduğu şeyler temiz midir değil midir meselesinde ihtilaf var. Şafii ulemasına göre mutlak olarak necistir. Yani ister eti yiyen olsun ister eti yenmeyen olsun fark etmez. Bunların idrarları, dışkıları necistir. Hanefiler bu konuda bir ayrıma giderler. Hanefiler için bir necaseti mugallaza var. Yani çok ağır necasetler ki bu da mesela eti yenmeyen hayvanların necasetleri. Lakin eti yiyen hayvanlar necaset bakımından necaseti hafifedir. Bunların necasetleri. Yani bunlardan çıkan idrarlar ve dışkılar diyelim. Zira misalen kişi namazdayken işte üzerine diyelim bu eti yiyen hayvanların idrarı vesaire gelmiş olsa elbisesinin dörtte birini necis etmediği, dörtte birini kaplamadığı müddetçe namazına devam edebilir Hanefi ulemasına göre. Ve keza söyledik ki Hanbeli ulemasına göre Eti yiyilen hayvanların idrarı katiyen necis değildir. Peki bunun sebebi ne? Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koyunların bulunmuş olduğu ahırda namaz kılma cevaz vermiştir. Tabi kardeşler, burada koyunların bulunduğu ahırda namaz kılmak derken günümüzde olduğu gibi seccadeyi serip de değil, yani çıplak olarak direktmen namaz kılmak. Koyunların ahırı da hiç şüphesiz ki içerisinde dışkıları mutlaka bulunacaktır. Buna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Buhari Müslim hadisidir bu arada bu, cevaz vermiştir. Artı olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine Buhari hadisinde, Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği Enes bin Malik, daha doğrusu hadisin ravisi Enes bin Malik'tir. Bir takım kişiler Medine'ye geldiklerinde havası yaramadığı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o durumda bir tedavi yöntemi olarak bu devenin sütüne böyle belli bir miktarda devenin idrarı karıştırılarak içilmesini söylemiştir. Zira hadis-i şerif metninde buyurur ki işrabu min ebvaliha ve elbaniha, yani idrarlarından ve sütlerinden için şeklinde söylemiştir. Dolayısıyla bu tür nasların bulunması etiyle hayvanların dışkılarının ve keza idrarlarının temiz olduğu hükmüne, yani temiz olduğu delalet etmekte. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnna Allaha lem yec'al şifâe ummeti fîmâ harrama aleyha. Allah subhanehu ve teala ümmetim için şifayı haram kıldığı şeylere bırakmamıştır. Yani haram kıldığı şeylere Allah subhanehu ve teala şifa kılmamıştır buyuruyor. Yine Buhari hadisidir. İbn Mesud'dan rivayet etmiştir. Bu tür hadislerden ötürü İmam Ahmed bu konuda söyler ki eti ile hayvanların idrarları ve dışkıları temizdir, kesinlikle necis değildir. Evet. Bunun haricinde diğer mezheplerin genel görüşlerini zaten söyledik. O da bittikten sonra son olarak وَمَنِيُّ الْآدَمِيِّ طَاهِرٌ. İnsan oğlunun menisi temizdir, tahirdir. Bu konuda yine ihtilaf var. İmam Ahmed ve Şafii'ye göre ve bunlar haricinde birçok taifeye göre İnsanoğlunun menisi temizdir, kesinlikle necis değildir. Bu konuda hüccetlerden bir tanesi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde meni eseri, meni izi olduğunda Ayşe radıyallahu anhu bunu ferk yapardı, ovalardı. Şayet necis olsaydı yıkamak icap ederdi şeklinde delillendirmişler. Artı olarak bir de şu var.
İnsanoğlu tahirdir, temizdir ve meni ise insanın aslıdır. İnsanoğlu temiz olduğuna göre insanın aslı olan şeyin de temiz olması gerekir şeklindeki bir kıyasta zikredilmiş. Lakin İmam Ebu Hanife ve İmam Malik'e göre Ademoğlunun menisi necistir. Lakin aralarında şöyle bir fark var. İmam Ebu Hanife her ne kadar necis dese de bu diğer necasetler gibi kabul etmemekte. Niye? Çünkü İmam Ebu Hanife'ye göre de kurumuş olan bir meni yıkamaya gerek yok. Ferk kafidir. Ferk yani ovalamak yeterlidir, böyle çitlemek. Lakin İmam Malik'e göre ister kuru ister yaş olsun fark etmez. Meni necistir ve bunu yıkamak icap eder şeklinde ikisi arasında bir fark var. Böylelikle necaset bölümü bitti. Babul Hayda geldik. Buraya kadar dersimiz kafi olsun. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler.